2022 model Peugeot 508 GT paket aracımızın tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Ekstra tema aktivasyonunu yaptık. Şöyle iki tane temamız vardı. Tema sayımız arttı. Şu an Quartz temamız aktif. Şöyle. Gayet güzel arkadaşlar. Ayrıca yol bilgisayarı multimedya ekranında görünmesi özelliğimizi açtık. Onu da buradan kontrol edebiliyoruz. Normalde yol bilgisayarı menüsü yoktu burada. Ondan sonra kumandadan cam indirme özelliğimizi açtık. Bir de sürücü karşılama yaptık bu araçta arkadaşlar. Koltuk selamlama diğer adıyla. Şöyle sürücü karşılama burada kontrol edebiliyoruz şöyle. O da gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Bir de ekran koruyucu özelliğimizi açtık. O da bu şekilde. Hepsi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Sürücü karşılamayı da göstereyim şöyle size. Kontağımızı kapattığımızda koltuğumuz geri gidiyor arkadaşlar. Kapımızı açalım şöyle. Koltuğumuz geri gitti arkadaşlar şöyle. Açtığımızda da eski yerine geri gelir. Açalım. Eski yerine geri geldi. Hepsi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Müşterimize hayırlı olsun. Diğer yaptığımız uygulamalara sayfamızdan bakabilirsiniz. 2022 model Peugeot 508 GT paket aracımızın tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Diğer özellikleri gösterdim. Şimdi kumandadan cam açmayı test edeceğiz. Kapatma var bu araçta. Açmayı test ediyoruz. Şöyle bastık ve basmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Camlarımızın hepsi açılıyor şöyle gördüğünüz üzere. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Müşterimize hayırlı olsun.